Peki, şimdi bir izleyicimizin Yusuf Demir ve Matias Ross'la ilgili ayrıntılı bilgi istediği yorumu da var. Onlar da son durumda çok fazla konuşamıyoruz belki onları ama sen zaten detaylı bilgiyi aktarırsın.
Ya Ceren, Yusuf'la ilgili aslında hep anlattığımız bir şey var. Son dönemde yine tartışılır hale geldi maç kadrosunda, özellikle son maçta olmamasıyla birlikte. Mesela bu sene hep kupa maçlarında görev alması beklendi Yusuf'un. Birkaç kez maçlar öncesinde sakatlık yaşadı. Yani şimdi biz bunu teknik heyete soruyoruz, kulüp çalışanlarına soruyoruz. Yani insan ister istemez şüpheye düşüyor bir noktadan sonra. Yani hep mi tesadüf diye. Gerçekten böyle olduğunu söylüyorlar. Yani mesela Konya deplasmanı öncesinde son antrenmanda ayağına darbe almış Yusuf. Ama genel olarak yani Yusuf'la ilgili beklentilerin altında kalmasının bence en önemli sebeplerinden bir tanesi. Bunu daha önce de anlatmıştım. Bir kere daha tekrar edebilirim. Yani Yusuf'un mental anlamda geçen sene yaşadığı süreç, Barcelona'ya gitmesi, çok insani düşünmek lazım buralarda. Olayı anlayabilmek adına. Yani 18 yaşında genç bir sporcudan bahsediyoruz. Kendi işinin, yani kendi mesleğinin dünyada yapılabileceği en iyi birkaç tane yerden birinde buldu kendini 18 yaşında daha. Ve orada da ister istemez bir de yani Yusuf'un Barcelona'da tutunamama sebebi çok kendiyle alakalı değildi. Performans olarak beklentileri karşıladı o dönem ama o süreçte Barcelona'nın yaşadığı mali sıkıntılar nedeniyle Yusuf'un bonservisi alınmadı ve bunu biraz aşamadığını görüyoruz biz Yusuf'un. Yani 18 yaşında o zirveyi görüp sonra orada tutunamamak mental olarak Yusuf'un aşamadığı bir konu. Hala da bundan etkilendiği söyleniyor. Yani burada İstanbul'da kendisini tanıyan, kendisiyle vakit geçiren insanlara sorduğumuzda genel problemin bu olduğunu söylüyorlar. Zaten Galatasaray yönetimi de devre arasında bu yüzden Yusuf'u kiralamak istedi. Yani biraz oynayıp, çünkü şu anda yerli kuralından dolayı Galatasaray'da şans bulması çok kolay gözükmüyor. Sezonun geri kalanında mümkün mertebe tabii ki süre vermeye çalışılacak ama istenilen şansı çok fazla bulamayacak gibi. Yani oynayabileceği bir takıma gidip biraz özgüvenini kazanmasını istiyordu Galatasaray. O da transfer kuralları gereği olmadı. Yani üçüncü bir takımda oynayamayacağı için bu yapılamadı. Muhtemelen ben şöyle tahmin ediyorum. Planlama öyle bir değişiklik olmazsa önümüzdeki sezon Yusuf Avrupa'ya, böyle işte Hollanda'ya, Belçika'ya, oralara bir yere kiralanacak gibi. Yani bir tam sezon ya da belki bir yarım sezon forma şansı bulacağı, özgüvenini kazanacağı. Çünkü Yusuf'un yetenekleriyle ilgili kimsenin bir şüphesi yok. Çok özel yeteneklere sahip bir oyuncu. Ama bunu sahaya yansıtabilme konusunda çok istikrarlı değil. Bunun da en önemli nedeninin işte bu özgüven eksikliği olduğunu düşünüyor yönetim. Planlamasını da o doğrultuda yapıyor. Muhtemelen önümüzdeki sezon Yusuf'u biz bir değişiklik olmazsa Avrupa'da bir takımda kiralık olarak izleriz. Ross konusunda da Ross aslında geldiği takımda düzenli olarak oynayan, genç yaşına rağmen çok fazla resmi maçı olan bir oyuncuydu. Yani biraz ister istemez tabii ki insanların aklına Nelson geliyor. Nelson'dan daha küçük yaşta geldi buraya. Ama yine de yani işte Süper Lig seviyesinde, Galatasaray seviyesinde oynamak için biraz zamana ihtiyacı vardı. Bu zamanı da ufak ufak bulmaya başlamıştı kupayda. Kupada özellikle süre aldı, gol attı. Yavaş yavaş tam o noktaya geldiği aşamada ciddi bir sakatlık yaşadı, geriye gitti. Onun da yani bu sezon biraz Rose açısından bir kayıp bir sezon oldu aslında. Ama önümüzdeki sezonla birlikte onun da ben rotasyondaki yerinin süresinin artacağını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi de tabii ki en merak edilen isimlerden bir tanesi Zaniolo. O Kasımpaşa maçındaki performansıyla aslında sahada sürekli yer almasını istenilen hale geldi. Şimdi tabii ki Adana Demirspor maçı da var. Onun dışında hazırlık maçları da var. Zaniolo forma şansı ilk 11'de bulabilecek mi?
Bulacak artık iki maçta sonradan oyuna girmişti. Bu maçta biz Adana Demir maçı ile birlikte artık Zaniolo'nun ilk 11'e yerleşmesini bekliyoruz. Aslında yani uzun vadeli planlamada biraz şöyle düşünüyordu Galatasaray Zaniolo transferini yaparken hem oyuncu tarafı hem Galatasaray tarafı tabii ki çok olağanüstü bir sürece denk geldi. Tam depremin olduğu gün transfer noktalandı zaten. Bu korkunç depremin olduğu gün transfer sonuçlandı. Tabii insanlar buna göre plan yapmamıştı ve düşünce şuydu. Yani 5 Şubat, 6 Şubat gibi Galatasaray'a katıldığı takdirde şu an mesela işte İtalya milli takımı kadrosuna gelebilecek seviyede olması planlanıyordu. Çünkü aradaki fiziksel eksikliği o arada kapatabilecekti ama maçlar oynanmayınca tabii ki bu durum biraz ertelenmek durumunda kaldı. Hatta Mancini'ye de sordular Zaniolo'nun durumuyla ilgili milli takıma niye çağrılmadığını. O da bunu söyledi. Yani Galatasaray'a geldi ama henüz hazır değil. Sadece 2 tane maçta oynayabildi. Hazırlık maçlarını saymıyoruz. 2 tane resmi maçta oynayabildi. Fiziksel olarak hazır değil ama hazır olduğu zaman biz onu yine milli takım havuzunda değerlendireceğiz dedi. Şimdi artık bu ara, bu milli ara Zaniolo adına bir avantaja döndü. İki maç oynadıktan sonra şimdi Adana Demir maçı ile birlikte tahmin ediyorum artık sezon sonuna kadar herhangi bir aksilik olmazsa 11'in değişilmez isimlerinin başında gelecek Zaniolo.
Şimdi bir de tabii ki Galatasaray'ın her zaman önemli isimlerinin olduğunu söylüyoruz. Torreira'dan da bahsettik, Mertens'ten de bahsettik ama gündemde de hep onlara ilginin olduğu ve temasların olduğu şeklinde haberler çıkıyor. Böyle bir durum var mı senin bildiğin veya kulağına gelen?
Vallahi şöyle Ceren, yani Galatasaray'ın hep söylüyoruz şu an ilk 11'indeki isimlerin birçoğu için çok fazla ilgi var. Ama bunlar henüz böyle teklif seviyesine gelmiş, Galatasaray'ın önüne konmuş durumlar değil. Biraz daha sezon sonuyla ilgili. Şimdi Avrupa'da kulüpler transfer planlamasını özellikle tabii çok daha uzun vadeli yapıyorlar. Şimdiden yaz transferiyle ilgili adımlarını, planlarını en azından düşünce anlamında ortaya koyuyorlar. Bu nedenle zaman zaman bazı oyuncuların ismi de geçiyor. Bunlar da doğru yani. Mesela Torreira'nın zaten İtalya'da çok yüksek bir piyasası var. İtalya'da bilinirliği yüksek bir oyuncu. Galatasaray'a gelmeden önce de mesela yani hep düşüşte olduğu konuşuluyor ama Fiorentina'da iyi bir sezon geçirmişti. O süreçte 12 milyon euroydu yanılmıyorsam bir satın alma opsiyonu vardı. Fiorentina o rakamı kullanmadığı için, o parayı ödemediği için transfer gerçekleşmedi. Onu biraz düşürmek istediler. Sonra da şartlar gelişti, Galatasaray'a geldi. Yaz transfer döneminde de özellikle Serie A'nın önemli kulüplerinin ben Torreira için Galatasaray'ın kapısını çalabileceğini düşünüyorum. İşte aynı şey Nelsson için geçerli. Nelsson için ilgisi olan kulüpler var. Henüz teklif seviyesinde değil. Muhtemelen sezon sonuna doğru bu işler daha da ciddileşecektir. Yani yine hep söylediğim şeyi tekrar edeceğim. Yani Galatasaray yönetiminin şu an birinci düşüncesi oyuncu satıp kâr etmek değil. Biraz belki Zaniolo'yu burada ayırabiliriz bu işten. Çünkü çok ciddi bir rakamdan bahsediliyor. 35 milyon eurodan bahsediyoruz serbest kalma bedeli olarak. Belki onu biraz ayrı tutabiliriz ama onun dışındaki isimler için yani son ana kadar çok reddedilmeyecek teklifler olmadığı sürece Galatasaray yönetimi bu omurgayı bozmayı çok fazla düşünmüyor Ceren.
Bir